Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet, bakalım savaşçılarımızda kimler varmış. Evet. Aynı. Bu arada arkadaşlar bizde efsanevi vardır. Yani siz onu bilmiyorsunuz yani. Biz bu aralar video hiç çekmedik yani bunlarla ilgili. Bak neyse, dükkana bakalım biz. Dükkanda ne varmış? Bazen böyle donmalar kasmalar oluyor ya, siz onlara bakmayın. Krampus Ash kostümü var. Yeti Sam var. Ve Buz Kraliçesi Amber. Bizde o kadar elmas olsaydı alırdık yani. Aa, kızakçı Griff de var. Elmas olsaydı alırdık. 15 altın. Kim 15 altın hediye etsin ki yani? Hadi alalım bari. Bakalım buradan kostümlere bakalım. Bir şey değişmiş mi? Cık, yok, değişmemiş. Dersiniz biraz böyle donma oldu, kusura bakmayın. Bir Spike seçelim. Ama orijinal hali. Sizde Spike yoktur biliyorsunuz. Biliyorsunuz ki bir akrabamız, bir arkadaşımın hesabı bu. Biz ona girdik. Eğer bu video 50 like gelse devamı gelecek. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi elmas kapmacadan o. Hadi çift hesaplaşmadan başlayalım. Elmas kapmaca dediysem sorun değil. Özür dilerim, ben yanlış söyledim. Patlayan yumağı seçelim ve başlayalım. Bakalım iyi gidecek miyiz? Böyle bazen arada sıkıntılar oluyor, kusura bakmayın. Ha, yük var orada. Aa, ama o şey aldı değil mi ya? Neydi adı? Yanına bir türlü gidemiyorum ya. Gelirse hemen beni öldürecek. Aa, Edgar da öyle. Aa, Edgar aldım. Çok saçma değil mi ya? Neyse şuraya atalım bakalım kim var olmuş. Ya boşa attım ya. Madem düşmanlar orada, ben niye oraya attım?
Aa, 68 canı kalmış. Aa, bizden kaçtı. Arkadaşlar, sizin hesabınızda Lola var mı? Yorumlara yazın lütfen. Lola varsa 25 yazın. Lola yoksa da sorun yok. Hiç değilse efsanevi varsa yorumlara 4 yazın. Biz bu efsanevilerden birini almayacağız. Aha evet, ah, alamadık ya. Neyse, oradaki bedava yükleri alacaktık dedim ama olmadı. Ay vay, Edgar geliyor. Aa, kaybettik. Aa, üçüncü olduk ve hiç sıfır kupa yemedik. Bu saçma. Neyse biz başka karakteri seçelim. Bakalım kim seçelim? Surge. Biz Surge'de çok iyi oynuyoruz. Şaka yapıyorum, ben ne kadar iyi oynadığımı iyi bilmiyorum. Gördüğünüz gibi burada güç kalkanı gibi bir şey var. Yani evet. Neyse, Surge'ü seçelim hadi. Biz Surge'le iyi oynuyoruz. Bakalım iyi oynayabilecek miyiz? Açılırsa tabii oynayabileceğiz. Aa, yanımızda Jessie var. Yine. O sarı oku görüyorsunuz. Brawl Stars'ı bilmeyenler için söylüyorum. Surge'ün üzerindeki o sarı ok ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Yani hangi seviye olacağını gösteriyor. Eyvah, biz yalnız kaldık. Öleceğiz, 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 öleceğiz. Öleceğiz. Oh, ölüyorduk ama. Bak şuraya bir yere mayınlar koydu. Siz de Brawl Stars oynuyorsanız eğer bana ID'nizi verebilir misiniz? Ben ID'nizi çok merak ediyorum aman. Tamam, ID'nizi merak ettiğim falan yok ama Brawl Deli sitesi neden kapandı? Siz onu söyleyin bakayım bari. Neyse. Neden kapandığını yorumlara yazarsınız artık. Anam anam anam. Oh, biraz daha güçlü olduk. Ama Colt Eren bizi öldürebilir. Çünkü bak. Aa, bizim Jessie eşya almış. Ama Colt eşya. Aa, bir de bizden kaçıyor. Akıl namussuza bak. Anam, biz öleceğiz. Hehehehe. Akılsız kendisi öldü. Şaşkın kendisi öldü. Bakalım bazen anam. Pusuya düştük. Şu internet çok sıkı. Ya bu Brawl Stars'ı internetsiz yapamaz mıydı? Oyunum donuyor ikide bir. Baksana şunu bile atamıyorum. Aa, ölmüşüz.
Neyse, 7 kupamızı aldık. Bakalım 6 tane görevimiz varmış. Biri buradan. Bir diğeri de buradan. Aa, gitti tekrar oyna seçeneği. Neden acaba? Daha tam evet diyecektim ama tekrar oyna seçeneği yazdı ya. Çok garip. Niye böyle olur? Niye böyle olduğunu ben de anlamadım. Neyse, biraz Colette ile oynayalım.
Going in my scrap. I still love you.
Bakın burada da gördüğünüz gibi Colette'nin rozetleri var. Spreylerimiz de var yani. Ama Colette'nin spreyi daha gelmemiş. Ne zaman geleceğini ben bilmiyorum. Hadi oynayalım. Hadi biraz Colette ile oynayalım. Oo, yanımıza Grom geldi. Yanımıza Grom geldi. Arkadaşlar, sizde Grom varsa yorumlara 75 yazın. Şaka şaka, 26 yazın. Ya da sizde efsanevi varsa yorumlara 6 yazın. En azından az bir şey vermiş oldum. Aha, Grom öldü. Ben de şu yükü alayım. Baksana, hiç hasar verememişim Grom yüzünden.
Like me.
Like me diyor. Beni beğen. Arkadaşlar, ben Türk Onur BG izleyenler anlamıştır artık. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Grom'un kaybetme anı bu. Sinirlenince böyle maskesini çıkarıyor. Biz de yüzünü görüyoruz. Oysa El Primo ve Leon'da öyle yok. Bir de 925, bir de emza almak için 106 elmas gerekiyor. Bir sonrakisinde Stu'yu seçeceğim.
You like bees?
Aslında bir de iyi bir karakter ama tek atıyor. Yani güçlü tabi. Stu da iyi aslında. Neyse. Bundan sonra biz ne seçeceğimi bilmiyorum. Yani artık gerisi size kalmış. Siz de buradan hangilerini seçeyim? Bence iyi. Bence bakın gördüğünüz gibi şöhret. Buradaki bütün savaşçıları açmak için bir şöhret. Biz şu an emza açmaya çalışıyoruz. Burada da kromatikleri açmaya çalışıyoruz ama bizde şu an 330 var.
500 olunca Louis'i alacağız. Bence Louis çok iyi bir karakter yani. 500 olunca Louis'i alacağız. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı. Videoyu kapatmadan önce şu yeni şeylere bakalım. Kapatacağım. Aa, kostüm teklifi. Aman ne kostüm, ay yanlış söyledim arkadaşlar, çok özür dilerim. Bir rozet teklifleri, bir diğeri de sprey. Özel sprey gerek Grey için. Burada da güzelleri var ama para çekemiyorum maalesef, kusura bakmayın. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.